Arkadaşlar, lütfen şu kanala abone olur musunuz ya da like atar mısınız? Bu kanal Flippy'nin Petito'su. Aynı Gacha Life ve Popfil gibi göstermiştim eskiden. Eskiden demeyeyim de bir ara göstermiştim Gacha Life ve Popfil'i. Bunun ikinci kanalı. Lütfen bu kanala like, abone atmayı unutmayın. Şimdi sohbetimiz bitti. Videolarını izleyelim. Story videolarını. Bu şarkı çok hoşuma gitti. Fena değil bu kısım. Bu yabancı şarkı biliyorum. Aa, renkli ışık tam güzel. Tam da cübbesi benziyor harbiden. Aa, Kikles çok tatlı. Andy. Aa, Petin. Tori de burada. Aa, Lami de buradaymış. Tatlı Lami. Aha, bu benim selam korkunç hali. Ve tatlı mı tatlı bir plak varmış. Çok ama çok tatlıymış. <laughs> Harbiden çok tatlı. Beraber halleri. Oo. Tamamdır. Eski ben. Ben de biraz böyleydim arkadaşlar. Winx'i biraz severdim. Ha, bir de eskiden Toca Walk oynardım. Five Nights Freddy, onu biliyorum. Bu karakteri bilmiyorum. Şimdi dönüştürdük kendimizi. İşte yeni ben HTF'yim. Arkadaşlar bu. Arkadaşlar pardon. Sizin için biraz ilerletiyorum. İşte HTF. Bir de Flippy. İster bu. İster bir de şu. <laughs> Gacha Life. Onu oynuyorum bir de. Bir de bu. Daireleri bozdu. Silmem lazım. Bir de arkadaşlar galiba. Aha. Bloody Flippy'ye like, abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Petito ve Gacha. Aa, bir de arkadaşlar bu kanalı da izliyorum. Bunu da izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz belki. Biraz yetişkin. Bir de HTP'miz Flippy'cik. Arkadaşlar o gösterdiği kanalları belki izleyebilirsiniz istiyorsanız. Yanlış anlayamadım şimdi. Flippy'nin ismini karıştırmayın diyor yani. Ben karıştırmıyorum.
Ben de böyleyim arkadaşlar. Kırmızı yazı gibi. Ukrayna'dan teşekkürler. Sonra teşekkürler diyecek arkadaşlar. 4 milyon beğeni almış. Biz göstermiştim Miami kanalını. Videolarını. Ondan sonra HTF izlemek yok. Ben HTF izlemiyorum arkadaşlar.
Kanalda çalınmış. Bu kanalda lütfen abone olur musunuz? O kanal çalınmış.
Arkadaşlar aynısı dediğimiz gibi bu kanal Gacha Life, Sepobli ve bu Petito 800 yani Flippy'nin Petito'su
Sahibi tanıtmıştım ya. Bu kanalda
yüklemiş bunu. İster lütfen bu kanalda abone olun. Ha, kanalı çalınmış.
olmuş o sahibi.
Yine de yukarıdakine abone olmanızı isterim. TF. Flippy. Bu şarkıyı keşfet açıyormuş. Keşfet geldi videoyu ben. Kalp hoşuma gitti. Eski ben hala oyunun fanı mısın? Hayır. Yani eskiden biraz oynuyordum. HTF doğru. Bella ile görüşüyor musun diyor. Hayır ama yeninin arkım var ama sanal. Arkadaşım var sanal diyor. Hala Blink, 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 ha Blackpink. Ben de Gacha Life <laughs> oynuyorum arkadaşlar. Sonuncusu. Flippy. Fancık. Ama harbiden tatlı gözüküyor bazı kısımları. Gözüm karıştı. Yani bence ben temizim. Ben de biraz temizim de. Herkes o kadar da pis değil. Bazıları temiz. Oh wow, Flippy. Ben de yapıyorum. Biraz ayıp oldu bu şarkının demesi.
Neyse. Flippy fanı veriyor şimdi. He? Ay. Arkadaşlar. Tam da hoşuma gitti. Bye.
Şey isteyebilir miyim? Şey. Bu kanala abone olabilir misiniz?
Arkadaşlar aynısı gibi yukarıda görmüştük.
Çok güzel videoları var ve HTF fanıysanız gerçekten de hoşunuza gidecek videoları var.
İşte doğru soru arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel bir kanal.
İzlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz.
Bence abone olmalısınız ama istemiyorsanız olmayabilirsiniz. Ben sadece göstermek istedim. İsterseniz abone olun, istemezseniz abone olmayın. Komik videoları var ve HTF fanıysanız tam size göre.
Arkadaşlar iki göster bu videoları izlediğiniz için teşekkür ederim. Gösterdiğim kanalları umarım izleyip ya da beğeniyorsunuzdur. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Nereden? Heh.